Arkadaşlar bugün arkadaşımla saklambaç oynayacağız. İkinci bölümünü çekeceğiz. Hadi o zaman şimdi girelim oyunumuza. Arkadaşlar oyuna girdim ama galiba biraz geç kalmışız arkadaşımla. İki dakika gecikmişiz. İki dakika önce girseydik belki tam oyundaydık. Arkadaşım izliyor şu an.
Hayır. Adam ama çok noob. Adam noob.
Evet, gördüğünüz gibi ya da adamlar iyi bir yer bulmuş maşallah.
Ben ebe olmak çok isterim ama
Ya şansımız düşük ya. Arkadaş
birinci bölüm daha nasıl iki kere olmuştum. Girer girmez ebe olmuştum.
şu anda ikinci bölümünü çekiyoruz saklambaç oyununun. Umarım keyif alırsınız. Tabii arkadaşımla uzun zamandır çekmiyorduk. Tabii ikinci bölümünde yine arkadaşımla çekeceğiz. üç dört falan. Yine arkadaşımla çekeceğiz. Tabii olmadığı zamanlar çekmiyoruz. Gör, yani gördüğünüz gibi.
Bizi görüyor mu?
Niye ebenin üstünde E yazmıyor da O yazıyor? Sanki O B.
Ne sıfır kişi öldürdüğü için.
Yok.
Sıfır var üstünde.
Kaç kişi öldürmüş?
Kaç?
Sen ne yaşıyorsun?
Üç mü? Dokuz.
Hı, iki, iki kişi kaldı. O iki kişi de e, hep kız var, hep. Şimdi dokuz. Yedi kişi öldürmüş. Sen sen sıfır kişi öldürdüğü için diyorsun ya. Bak yedi kişi öldürmüş. Sen ne yaşıyorsun? İnşallah arka bahçe, arka bahçe, arka bahçe ne olur arka bahçe ne? Ya geçti ya oturuyor ne demek? Şansım düşük olduğu halde bir de ebe oluyormuşum. Geçti.
Geçti. Yan yanaydık, gördün mü?
Ay, yan yanayız hala.
<laughs> He, he. Ar- arkadaşlar ar- ikimiz de arkadaş olduğumuz için.
O bizi yan yana yapmış. Yok.
Evet. Yeni harita seçiliyor. Belki oyundan çıktı. Bu da mutfak ne demek? İkinci kez seçiliyor. Yine yan yanayız. Tövbe yarabbi. Bir de bu da oyundan çıkıyormuş. Yani şükürler olsun oyuna başla dedi. Ya ben başlayamadım. La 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 la.
Mehmet neredesin? Buradayım ben. Bak.
Ben aşağıya atladım.
Ben de. Bak buradayım. Ha, gel.
Ne haber?
Gel, ben çok iyi bir yer biliyorum.
Bak, saplama uzaklığı iki yüzlerde. Arkadaşlar bu arada saplama uzaklığını görmüyorsanız saplama uzaklığı sol sol alt köşede görebilirsiniz. Vallahi ben süper yıldız yere çıktım. <laughs> Yıldız yerdeyiz arkadaşlar. Bir de düşüyormuşuz. Evet. Dediğimiz başımıza geldi. Düştük. Yine yıldız. <gasps> Ya ayır oy olamaz. Ebe geliyor, ebe geliyor, ebe geliyor. Ebeyi izleyelim arkadaşlar.
Ben muhteşem bir yerdeyim. Gerçekten de. Ama değil, muhteşem yerimde. Evet.
Muhteşem yerinde ben varım. Uzaklık yaklaşıyor. Gördü bizi. Hmm. Geliyor, yaklaşıyor arkadaşlar. Saplama uzaklık üç yüzdü. iki yüz elli yediye düşmüş.
Düşmüş değil, çıkmış.
Hayır, düşmüş.
Ha doğru.
Aa, çıkıyor. Başka yerlere gidiyor.
Nerede şu anda ki o?
Durdu galiba bir yerde. Saplama uzaklığı hareket etmiyor. Oyundan çıkacak galiba. Sen nasıl atladın oraya?
Benim nerede olduğuma bakabilir misin?
Allah.
Baga girdi o.
<laughs>
Yok, girmemiş. Çıktı.
Ebeyi gördüm sanki arkadaşlar.
Nereden geliyoruz? Ben şuradan gördüm.
Hmm. Cidden ebeyi gördüm. Zıplamasam daha iyi.
Neden?
Ha, ebe geliyor. Sen ne yaşıyorsun? E sen neredesin?
Üstteyim.
Saplama uzaklığı düşüyor. Ebe gördü beni galiba.
<gasps> Buraya girip
Gördü, geliyor.
beni asla bulamaz. Mehmet.
Hı hı.
Bak.
Arkadaşlar geliyor.
Neredeyim görebiliyor musun? Mehmet neredeyim? Bunu
Ee, bakamıyorum. Şu anda sıra bende. Hadi bakalım. Ne haber? Hayırdır kardı.
öldüm.
Ya yine mi?
Ben çok güzel bir yere saklandım. İyi.
Dakika bir gol bir.
Allahu Ekber.
Dört kişi ebelemiş. Bunun hakkında bir şey söylemek ister misin?
Hayır.
Bir şey de söyle.
Söyleyemiyorum.
Ee, bir dakika, orada ne yazıyor? Sohbet sohbeti. Hmm, okey. Milot Rashica bulundu.
Ne oluyor be?
Durdu durdu. Daha süre bitmedi. Herhalde oyundan çıktı ya. Bravo. Arkadaşımız tebrik ederiz. Trek sekiz x beş. Tebrik ederiz.
İşte o çatıya çıkmasaydım nasıl yapacağım bil.
Arka bahçe ne? O. Yes! Arka bahçe.
En sevmediğim yer.
En sevdiğim yer. Aa, şansa bak.
Ne?
Şanslarımız aynı. Şanslarımız aynı. Yo, beni görüyor musun?
Görüyorum.
<laughs>
Mehmet hep söylemesin.
Hmm. Ben zıplama bug'ına girdim.
Beni asla.
Tam en sevdiğim yerde girdim.
<laughs> Yine bug buldum.
Ya söylesene.
Benim nerede olduğumu asla bulamaz. Beni asla.
Oraya herkes çıkar akıllım.
Beni asla bulamaz.
Hı hı.
Hiç kimsenin saklanmadı.
Arkadaşlar ben mecburen reset çekmem lazım. Yoksa bu böyle düzelmez. O buraya herkes çıkar.
Çıkar ama nerede olduğunu
Arkadaşlar buraya herkes çıkar değil mi?
çıkamaz.
Daha oyun başlamadan bir kişi ölmüş.
Sen yani resim çektin.
Ha doğru. Bendim. Hani?
Ay!
Hani? <laughs> Hani kimse çıkamazdı?
Kimse çıkamaz diye bir şey mi söyledim?
Hani kimse yakalayamazdı?
Düşünmesi lazım ama biraz daha.
<laughs> Sen kaçsaydın, sen iyi yer bulsaydın. Oraya, ben dedim oraya herkes çıkar diye.
Sen sanki hiç ölmedin.
Ben zıplama bug'ı olduğu için reset çektim. Üç kişi kalmış.
Oha! Kısa bak.
Ne ara üç kişi kaldık? Daha ebe kimseyi ebeleyemedi.
Aa,
Sadece ebe bir kişiyi ebeledi. O da sanki tüm dünyayı ebeledi.
sensin o da.
Üç kişi kalmış. Benim öldüğümde altı kişi, altı kişiydik. Senin öldüğünde beş kişiydik. O zaman iki kişi nerede? Aha.
Birisi şurada, onu asla yapamam.
Bir kişi, iki kişi kalmak üzere. İki kişi kaldı. Hadi bakalım. Dakikada iki kişi kaldı. Yok artık. Hmm.
Ya bu kız buraya nasıl saklanmış ki? Bence o kazanır ya.
Onun sayesinde inşallah kazanırız. Bir keresinde arkadaşlar ben bir anımı anlatacağım. Yine saklambaç oynuyorduk. Tabi o zaman video değildi. Saklambaç oynuyordum. Tabii ki de ne olmuştu? Herkes sobelenmişti. Ebelenmişti. Bir tek ben ebelenmediğim. Bir tek ben en iyi yere saklanmışım.
Ne yapayım, bir şey sor.
Herkes sobelendi. Bir tek ben sobelenmedim.
Bana da iki, iki kere o şans gelmişti.
Onu biliyoruz ya. Onu herkes görmüştür. Ben görmediğini anlatıyorum.
Hayır ben, sen yoktun o zaman. Herkese ebelenmişti, ben kalmıştım.
Aa, beş kişi kalmış. Beş.
İnşallah.
İnşallah kabacı.
Mehmet ya, sen de dua etmeyin. İnşallah mutfak çıkar.
Ne mutfağı ya?
Batkal.
Mutfak çok kötü. Ne şans düşmüş. Aynı şanslar on altı altmış yedi, on altı altmış yedi. Çünkü aynı sırada olduğumuz için. Aa, yirmi beş sıfır sıfır, yirmi beş sıfır sıfır.
<laughs> Yok artık.
Ben ebe çıktım.
Yok artık. Yine bu çıktı ya.
Ebe çıkmak.
Ben senin yardımcın olayım.
Mehmet hayır, seni yanlışlıkla öldürürüm.
Hayır.
Mehmet saklan saklan. Q.
Ya hayır ya.
S. Yok. Ama seni yanlışlıkla bir keresinde öldürmüş müsün?
Üf. Ya boş ver.
Bana ne? Saklan.
Hayır, saklanmayacağım.
Öldüreyim o zaman.
Ya
Öldüreceğim ki. Benim amacım.
arkadaşlar yorumlara yazın. Beni öldürsün mü yoksa ben ona yardım mı edeyim?
Ha yardım et. Bir, birinci bölümde yardım ettim. Yanlışlıkla seni öldürdüm.
Ya boş ver.
Bana ne sen? Oyundan çıktım.
İyi olmuş.
Ben başka bir oyun oynayayım.
Aa, hiç kimse bulunmamış. Neyse arkadaşlar, videoyu bitiriyorum.